Sevgilinden mi ayrıldın? Seni aldattı mı? Oo, çok mu özlüyorsun? Yanında olmasını ister misin? Ama artık onun yeni bir sevgilisi var. Vallahi onu seviyor. Ona aşık. Ellerini yeni sevgilisi tutuyor. Dudaklarından yeni sevgilisi öpüyor. Senin yerine ona yeni sevgilisi sarılıyor. Hatta senden kurtulduğuna şükrediyor. Seninle geçirdiği günlere lanet ediyor. Sen aklına geldiğinde sadece sinir oluyor. Sen şu anda onun için bir hiçsin. Peki hala seviyor musun onu?
Does he love me? I wanna know. How can I tell if he loves me so?